Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu güzel tülbentime, bu güzel renklerimle hanımlar çıtı pıtı güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle hanımlar siyah ipimi iğneme alayım, modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi biraz ilerlemiştim. Hemen şurada anlatımını yapacağım. Şöyle hanımlar, siz başlarken şöyle zürafamı hazırlamıştım. Burada hanımlar oyanıza başlarken dört tane zürafa ile başlayacaksınız. Şöyle dört tane zürafa ile başlıyoruz oyamıza. Şöyle hemen ilk yaptığıma geri dönüyorum. Burada kayamı oluşturacağım hanım. Burada hazırladığım gibi. Şöyle sayımı bire düşüreceğim. Bu şekilde. Sayım üç hanımlar. Hemen şöyle iki bir yapıp bitireceğim. Biraz kameramı düzelttim. Pek odaklanmıyor. Bu şekilde. Şöyle sayımı bire düşürdüm. Ve son olarak tepesine sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen şurada hanımlar dibindeki zürafasına iniş yapacağım. Bu şekilde ipimizi çok sıkmıyoruz. Burada tekrardan üç tane zürafa hazırlıyorum. Pardon, dört tane zürafa olacak.
Şöyle. Bunu da yine aynı şekilde sayımı bire düşüreceğim. Ben kayaları hazırlarken hanımlar şöyle tutuyorum. Daha düzgün duruyor bu şekilde. Şöyle tutarak hazırlıyorum ben. Evet hanımlar, şöyle sonuncusunu da hazırladım. Şöyle hanımlar, bunu hazırlayacağız. Araya iki tane boş kaya geçtik. Hemen tepesine tam kenara doğru şöyle sabitliyorum. Burada sinek kanadı hazırlayacağım. Şöyle orta ayarda bir tane pırpır. Bu boylarda hanımlar tepesine sabitle. Şöyle ipini bol tut ve yuvana iniş yap. Bu şekilde. üç tane hazırlayacağım. Tekrardan pırpırımızı hazırlıyoruz. Tepesine sabitleyeceğim. Şöyle ipimi bol tutup yuvama iniş yapacağım. Bu şekilde. Tekrardan yine aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde hanımlar, hemen şöyle elimle şekillendiriyorum ve şöyle dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Bu şekilde ipimizi çok sıkmayalım. Tekrardan burada kayalarımı hazırlayacağım. Şöyle dört tane zürafa.
Şöyle hemen tepesine sabitliyorum. Şöyle hanımlar dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Zemini bu şekilde ilerliyor. Şöyle arada iki tane boş kaya. Sonrasında motifimi hazırlamak için üç tane sinek kanadı hazırlıyorum tepeye. Bu şekilde. Hemen motifimi yapmak için diğer rengimi iğneme alayım. Evet hanımlar, şöyle diğer rengimi iğneme aldım. Hemen burada hanımlar üç tane sinek kanadı vardı en ortaya. Şöyle bu ipimi sabitleyeceğim. Şöyle. Buraya hanımlar altı tane pırpır hazırlayacağız. Şöyle bu boylarda hanımlar altı tane pırpır hazırlıyorum. Hemen şu fazlalığı keseyim. Evet hanımlar, şöyle altı tane pırpırı hazırladıktan sonra şöyle elinizle yukarı doğru kaydırın. Bu şekilde. Hemen şöyle bu pırpırları ön yüzden hanımlar şöyle hepsini iğneme alıyorum. Bu şekilde döndürdüm ve sabitleyeceğim.
Şöyle hepsini bir sabitledim. Tekrar en ortadan şöyle iğnemi arkaya alıyorum. Burada hanımlar şu düğümlediğim ipten, iğnedeki değil hanımlar, şu ipten şöyle hanımlar önden arkaya doğru otuz beş defa dolayacağım. Şöyle hanımlar bir yandan da aşağı doğru iteliyorum. otuz beş hanımlar. Şöyle. Burasının zor kısmı hanımlar şöyle iğnenin kök kısmından çıkarmak sadece. Şöyle kök kısmını kurtardıktan sonra gerisi kendiliğinden geliyor zaten. Şöyle hanımlar. Şöyle ipimi çektim. İğnemi bırakıyorum. Şöyle ilk başta şöyle bir görüntü alacaktık. Bakın kök kısmı hiç bozulmamış şu taraf. Hemen şuraları düzelteyim. Şöyle parmağımı takıyorum. Şuraya şöyle yukarı doğru çekiyorum. Şöyle elimle bozulan yerleri şöyle düzeltiyorum. Korkmayın hanımlar, hiçbir şey olmuyor. Şöyle düzeltin sadece. Şöyle düzelmeyen yerleri şöyle elinizde döndürün bu şekilde. Şöyle aşağı doğru iteleyin. Baktınız düzelmeyen yerler var. Tekrardan şöyle döndürün. Bakın bu şekilde hepsi düzeldi. Hemen şuradan tutuyorum ve çekiyorum. Şöyle çekebildiğiniz kadar çekin. Sonrasında bırakın. Bakın bu şekilde. Hemen burada birazcık ip boşluğu kalacaktır. Şöyle elinizle çevirin. Buraları hanımlar hızlandırmayacağım. Daha anlaşılır olması için bu şekilde hemen şöyle tuttum. Şöyle en ortadan veya herhangi bir yerden şöyle sabitleyelim. Bakın şu şekilde durdu zaten. Ama bazen şunlar şöyle havaya kalkabiliyor. O yüzden şöyle ön yüzde, şey arka yüzden şöyle ön yüze aldım iğnemi.
Şöyle tuttum hanımlar. Bu taraftan değil de hanımlar, şuradan batın arkaya doğru şöyle alalım. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle yine en ortadan şöyle herhangi bir yerden çıkarıp tepeye sabitliyorum. Bu şekilde. Düzelteyim. Hemen şu kenarlarda hanımlar nakışları vardı. Şöyle bunu keseyim, yeşil ipimi alayım. Evet, şöyle yeşil ipimi aldım iğneme. Şöyle hanımlar bu pırpırdan sabitledim. Hemen burada minik bir pırpır hazırlıyorum. Nakışı kolay zaten. Bu şekilde pırpırımı hazırladım. Tepesine sabitle. Bu şekilde. Buradan kesebilirsin hanımlar ya da şöyle bir diğerine geçiş de yapabilirsin. Bu şekilde. Hemen bunu da hazırlayayım. Hemen şunları keseyim. Bu kadar nakışımız hanımlar. Evet hanımlar, şöyle kestim. Hemen buradan hanımlar ben şu uçları yakıyorum. Bu şekilde şu tepeyi de burayı da polyester ip kullandığım için hanımlar bu şekilde yakıyorum. Evet hanımlar, ben şöyle modelimi önceden hazırlamıştım. Hemen onu göstereyim. Şöyle hanımlar modelim hemen şöyle göstereyim yakından. Bu şekilde. Şuradan da hanımlar şöyle. Evet hanımlar, bu kadar ara yeterli olacaktır. Şurada hanımlar size göstermek için ilk başta şöyle üç tane kaya hazırladım arasına. Farkı görün hanımlar. Şöyle yakında hoş duruyor. Kendi adıma konuşuyorum. Yine de şöyle de göstereyim. Kararı size bırakıyorum. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde. Bu şekilde. Şöyle yandaki duruşunu da göstereyim.
Evet hanımlar, bu modele bir fiyat da vereyim. Bu sıklıkta hanımlar hazırlarsanız, işçiliğiniz de düzgünse sekiz yüz T L'den yapabilirsiniz. Tabi bu sıklıkta yaparsanız işçiliğiniz hanımlar düzgünse daha üstünü de yapabilirsiniz. sekiz yüz dokuz yüz civarı yapılabilecek bir model. Bu şekilde hanımlar, modelimi hanımlar beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.